Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bugün Barley'i tanıtıyoruz. Ve şimdi bir Barley'imize bakalım. Bugün 7. serideyiz. Şilet adı Nita'yı, Colt, Bull, Brock, El Primo ve sırada Barley, sonra Poco ve Rosa'yı tanıtacağım. Sonra süper, süper enderleri falan geçeceğiz. Barley'e gidelim.
New customers.
Şimdi bu Barley 10. Kostüm 10. sezonda geldi.
Awfully sorry.
Barley.
Awfully sorry.
Altın Barley.
You've been served.
Ücretsiz veriliyor bu kostüm.
This one's on the house.
Büyücü Barley.
Ready for another?
Ağaç, Kırmızı büyücü Barley.
Awfully sorry. This one's on the house.
Saf altın.
A little strong. Another round.
Sihirli şövalye Barley ve kostümü var.
I'm ready to serve. Another round.
Burada pinlere baktığımızda Turtacı, Usta Barley, Akçaağaç ve Sihirli Şövalye Barley pinleri de var. Ondan sonra buraya bakıyoruz. Yapış yapış sıvı. Bitkisel tonik diye iki tane aksesuarı var. Yıldız güçlü bakalım. Tıbbi amaçlar ve ekstra acılı. Bunlar da zaten şeyleri. Ondan sonra bugün ne oynayalım? Son savunma değil de. Kupayı koru olabilir belki de. Avcılar oynayalım bugün. İlk kez avcılar oynayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün Propes geldiğinde Propes
I'm ready to serve.
First takedown. Four takedowns left.
Ha! You got spooked.
Evet.
Ready for another? Oopsie.
Space'in başka olan EVD'yi de oynayabilirim.
Takedown left.
I just want to be friends.
Defeat.
Kaybettik maçı. Şansımızı küselim.
Another round.
Şuradan bir tane kutu açayım. Savaş kutusu açayım. Kutulardan da açayım bari ya.
Yani böyle barley. Ha artık şöhret diyeyim. Beni oyunda kaydedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Brawl Talk geldiğinde size canlı açacağım ve canlı yayında karakteri birlikte bakacağız ve deneme sürümünde farklı şeylerle oynayacağız. Şuradan bir tane kredi alalım. Tamam. Hadi görüşürüz. Hı? Hiç kimse.